Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerden gelen soruları cevaplayacağım. Bana gerek YouTube'dan gerek finansciusta.com adresinden bugüne kadar epey bir soru sordunuz. Ben de bunlardan bir seçki oluşturdum. Yine dilerseniz bu videonun altına da aklınıza takılan piyasalarla ilgili, farklı yatırım araçlarıyla ilgili, borsa ile ilgili aklınıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz. O sorulardan oluşturduğum bir seçkiyle de yine bu video serisini devam ettirebiliriz ve ileriki zamanlarda yine sorularla borsa başlığında bu video serimizi devam ettirebiliriz birlikte. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Temel analiz mi, teknik analiz mi? Temel analiz mi, teknik analiz mi sorusu aslına bakarsanız ezeli bir tartışmanın da başlığı biliyorsunuz. Ama bence bu sorunun hiçbir önemi yok. Çünkü borsada kazanç sağladığınız zaman kimse davul zurna çalmıyor. Kaybettiğiniz zamanda da kimse yas tutmuyor, ağıt yakmıyor. Yani burada önemli olan başarıya ulaşmanız. Başarıya hangi yoldan ulaştığınız önemli değil. Ve baktığınız zaman yani başarıya ulaşmanın da nasıl ki hayatta tek bir yolu yok, borsada da yok. Ama biz biliyoruz ki borsada bizim iki tür analiz yöntemimiz var şu ana kadar bildiğimiz. Yani temel analiz ve teknik analiz. Ha bir de takas analizini, derinlik analizinde bu iki analiz yöntemine destek analiz yöntemi olarak düşünebiliriz. Şimdi borsada başarıyı yakalamak istiyorsak bir kere olmazsa olmaz koşul şu. Bu iki analiz yönteminden birine mutlaka iyi derecede vakıf olmamız gerekiyor. Hangisini seçeceğiniz size kalmış. Çünkü baktığımız zaman hani borsanın geçmişine hem teknik analizle hem temel analizle başarıya ulaşmış, yani kazanç sağlamış insanlar var. Tabii borsada başarı deyince ya da yatırım yaparken başarı deyince bu başarının da ne tür bir beklenti içerdiğini belirlemek gerekiyor. Yani makul bir beklentimiz olması gerekiyor borsada başarı beklerken. Eğer siz borsada kısa sürede zengin olma hayaliyle geldim ve ben borsada bunu sağlamak istiyorum diyorsanız bu çok da gerçekçi bir başarı hedefi değil bana göre. Borsa uzun vadede yarın daha fazla satın alma gücüne sahip olmak için yapılan bir yatırımdır. Yani borsa bunu içerir. Diğeri birazcık şans oyunlarına giriyor aslında. Yani kısa sürede zengin olmak, kısa sürede parayı vurmak tarzında bir beklenti. Borsa açısından hiç gerçekçi bir beklenti değil. Şimdi bir de şöyle bir tavsiyem olacak. Hangi analiz yöntemini kullanıyor olursanız olun, diğerinin de en azından ABC'sine, yani giriş niteliğinde ona da az çok aşina olmanız, vakıf olmanız çok faydalı olacaktır. Belki hiç teknik analiz kullanmayan temel analistler olabilir veya Hiç temel kullanmayan teknik analistler olabilir. Fakat benim kanaatim ve kişisel gözlemim, borsada ikisini birlikte kullanan, ikisini de bilen kimseler bence daha kolay başarı yakalıyorlar. Çünkü şöyle söyleyelim, aslında mesela sizin temel analiz yaparak yatırım kararı aldığınızı düşünelim. Diyelim ki temel analiz çok kapsamlı bir analiz yöntemidir esasında. Yani temel analiz baktığınız zaman bir anlamda uzmanlaşmayı beraberinde getirir. Yani ben bir temel analistim ve bütün sektörlere aynı derecede vakıfım, hepsini biliyorum diyen bir herhalde profesyonel zannetmiyorum ki dünya üzerinde olsun. Dolayısıyla aslında bütün temel analistler belirli alanlarda yoğunlaşırlar, odaklanırlar. Tabii teknik analizin belki de en hani işlevsel tarafı nedir? Bütün piyasalarda teknik analiz aynı teknik analizdir. Yani siz farklı sektörlerde yatırım yapıyorsanız farklı sektörlerde farklı teknik analiz kullanmazsınız. Şunu söyleyecektim. Şimdi baktığımız zaman temel analizle yatırım kararı alıyor olsanız bile teknik analiz bilmeniz belki yatırım kararınızı daha doğru zamanlamanızda size yardımcı olacaktır. Yani bu bir örnek elbette. Diğer taraftan hangi analiz yöntemini yine kullanıyor olursanız olun mutlaka ne olması gerekiyor? Bir de stratejiniz olması gerekiyor. Stratejiden kastım ne? Şimdi hangi yatırım aracını alacağınız, örneğin hangi hisse senedini alacağınız yatırım yapmanın sadece bir adımıdır, tamamı değildir. Doğru yatırım esasında sadece neyi alacağınızı içermez. Aynı zamanda neyi alacağınız kadar onu hangi koşullarda satacağınızı da içermelidir. Yani işler sizin umduğunuz gibi gitmezse eğer ne yapacaksınız sorusunun da cevabını veren bir yatırım planlaması aslında varsa, yatırım planlamanız varsa bu sizin bir stratejiniz olduğu anlamına gelir ki stratejiniz olmadan da kolay kolay başarıyı yakalayamazsınız. Bir diğer önemli nokta da şu, onu da ekleyeyim aklıma gelmişken. Şimdi iyi yatırımcı olmayı öğrenmek teorik altyapı gerektirdiği kadar tecrübe ve pratik yapmayı da gerektiriyor. İkisinden biri olmazsa olmuyor. Çünkü bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi siz psikoloji kitapları okudunuz fakat Ahmet'i tanımak istiyorsunuz. Şimdi Ahmet'i tanımakta psikoloji kitapları okumanız size yardımcı olabilir. Onun davranışlarını analiz etmenizde vesaire. Ama siz Ahmet'le oturup kalkmadıysanız, Ahmet'le yiyip içmediyseniz, Ahmet'le yüz yüze gelip iletişim kurmadıysanız psikoloji kitapları okumanız sizi Ahmet'i tanımanız anlamına gelmiyor. Tıpkı buna benzer şekilde piyasalarda esasında Yatırımcı davranışını yansıttığı için ve yatırımcı psikolojisinin neticesinde şekillendiği için piyasalarda tecrübe sahibi olmanız da en az piyasalar hakkında teorik bilgilerinizin sağlamlığı kadar önemlidir. Şimdi baktığım zaman buna da şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela bu yatırım piyasalarıyla ilk ilgilenmeye başladığım zamanlarda hep şunu düşünmüştüm. Ya yatırım demek hesap kitap işi olmalı. Yani çünkü sonuçta işte finansal tablolar var. Teknik analiz tarafında da birçok indikatör var. Şu var, bu var. Bunların hepsinin altında bir matematik var, bir rasyonalite var diye düşünmüştüm. Peki davranışsal finans dediğimiz ki davranışsal finans nedir? Yatırımcının duygularının yatırım kararlarını nasıl etkilediğini araştıran bir disiplindir. Ve baktığımız zaman biz yatırım piyasalarında, yani hangi piyasa olursa olsun yatırımcının duygularının en az onun hesabı kitabı kadar yatırım kararlarını etkilediğini görüyoruz. Şimdi bunu ancak piyasalarda fark ediyorsunuz. Yani kitaplardan okuyarak, örneğin işte bir şirket nasıl değerlenir kitaptan okuyup öğrenebilirsiniz. Ama nasıl yatırım yapılır sorusunu ancak piyasada öğreniyorsunuz. Çünkü siz piyasada yatırım yapmaya başladığınızda kendi duygularınızın da farkına varıyorsunuz. Kendi duygularınızın yeri geldiğinde nasıl ayağınızı kaydırdığını, duygularınız yüzünden nasıl esasında doğru kararlar almışken o kararları uygulayamadığınızı görüyorsunuz. Bu açıdan ben pratiğin de, uygulamanın da ve piyasalarda bizzat yatırım yapmanın da en az teorik donanım kadar başarıyı yakalamak için önemli olduğu kanaatindeyim. Evet, bir diğer sorumuza geçiyorum. Hocam, hisse bölündükten sonra rüçhan pazarından bir hissenin rüçhanını aldım. Bu rüçhanları 5 günlük rüçhan pazarı sonuna kadar satmak zorunda mıyım? Ana hisseye çevirmek gibi bir seçenek var mı? Bunun akıbeti nedir? Ne yapmalıyım? Yani ister rüçhan hakkı satın almış olun, isterse daha önceden bir hisse senedine sahip olduğunuz bir şirket bedelli sermaye arttırımına gitmiş olsun ve dolayısıyla bundan doğan sizin bir rüçhan hakkınız olsun. Bu rüçhan haklarını isterseniz bedelliye katılmak suretiyle kendiniz kullanırsınız. İsterseniz de rüçhan pazarında satarsınız. Ama ne zaman? Rüçhan pazarının müddeti boyunca. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani rüçhan pazarının her zaman bir vadesi vardır ve bu vade içerisinde satmak ya da bedelliye katılma kararı almak durumundasınız. Eğer rüçhanı satmayıp hisseye dönüştürmek istiyorsanız, yani bedelliye katılmak istiyorsanız bu durumda aracı kurumunuzu arayıp diyeceksiniz, yani talimat vereceksiniz ve gerekli bedeli ödeyeceksiniz ve o rüçhan pazarı bittikten sonra Ne olacak? O rüçhan haklarınız hisseye dönüşmüş olacak. Yani her ikisi de mümkündür. Bu noktada size bir tavsiyede bulunacağım. E-yatırımcı denilen bir uygulama yakın zamanda çıktı. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun geliştirdiği bir uygulama. Bu uygulamayı telefonlarınıza indirmenizi tavsiye ediyorum. Tüm yatırımcılara faydalı olacak bir uygulama bu. Ve bu uygulama sayesinde işte bu bedelli süreçleriyle ilgili falan haberdar olabiliyorsunuz. Size bildirimler gönderiyor. Yine baktığımız zaman hangi aracı kurumda bir yatırım aracına sahip olursanız olun, onu da tek bir platformdan takip edebiliyorsunuz. Tebrikler ve teşekkürler. Viop'ta alsat olur mu? Vade sonu geldiğinde aldığım fiyatın altındaysa, yani diyelim bir kontrat dolar aldım, bir ay vadeli. Vade sonunda bana o günkü fiyattan 1000 dolar mı veriyor? Ya da sözleşme fiyatın altına geldiyse bakiye hesabın eksilmesi mi oluyor şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi ben bu soruya şöyle cevap vereyim. Şimdi vadeli piyasalarda bu takipçimiz vadeli sözleşmelerden bahsediyor. Şimdi vadeli piyasalarda biliyorsunuz, yani Viop'ta hem opsiyonlar hem vadeli sözleşmeler var. Vadeli sözleşmeler, örneğin işte dolar TL vadeli sözleşme aldıysanız, aldığınız anda o vadeli fiyattan vade tarihinde eğer vadeli sözleşme aldıysanız dolar alma hakkınız oluyor ve ama aynı zamanda dolar alma yükümlülüğünüz de oluyor. Şimdi bunu dolayısıyla yani bir teminat karşılığında oluyor bu. Dolayısıyla kaldıraçlı olarak oluyor. Elbette buradan ne oluyor? Kazanç sağlayabiliyor. Diyelim ki işte yatırımcı, örnek olarak söylüyorum, 10 TL vadeli fiyattan aldı. Dolar TL. 10 TL vade. Demek ki o zaman vade geldiğinde ne olacak? Tanesini, doların tanesini sözleşme büyüklüğüne kadarsa o kadar doların tanesini 10 liradan alacak. Alma hakkı var ve aynı zamanda da yükümlülüğü var demektir. Peki bir vadeli sözleşmeyi yatırımcı mutlaka vadesine kadar elinde tutmak zorunda mı derseniz hayır. Vadesinden önce de satabilirsiniz ama buradaki satış biraz daha farklı oluyor. Vadeli piyasalarda bir açık pozisyonunuz varsa ve bu açık pozisyonunuzu kapatmak istiyorsanız, örneğin bir vadeli sözleşme aldıysanız ters işlem yapmanız gerekiyor. Bu ters işlemde nedir? Aynı vadede, aynı dayanak varlıkta bir vadeli sözleşme satmaktır. Dolayısıyla bunu yaptığınız zaman iki vadeli sözleşme birbirini nötralize edeceği için açık pozisyon sayınız sıfıra iner ve pozisyonunuzu kapatmış olursunuz. Hocam kolay gelsin. Bu derinlikte elinde eksi lot olanlar var. Onlar ne oluyor? Bir de aracı kurumlarda örnek X yatırım. Bunun küçük yatırımcı mı yoksa X firmasının kendisi mi? Yani balina mı almış? Nereden bileceğiz? Yeni aldım. Cuma günü lisansı. O yüzden bilmiyorum. Derinlik okumayı yazmış bir arkadaşımız. Şimdi hayırlı olsun lisansınız öncelikle. Başarılar diliyorum.
Şimdi bu bahsettiğiniz eksi lot olanlar derinlik ekranında değil, bu aracı kurum dağılımında karşımıza çıkan bir şey. Zannediyorum ondan bahsettiniz. Şimdi aracı kurum dağılımındaki eksi lot şundan olabiliyor. Açığa satış yapmış olabiliyor. Açığa satışlardan kaynaklanabilir. Bir de bazı kurumlar sadece alım satıma aracılık yaparlar fakat takas hizmeti vermezler. Dolayısıyla bazı kurumlar aracı kurum dağılımında görünür fakat takas ekranında görünmez. Çünkü onların takas hizmeti yoktur. Dolayısıyla oradan alınanlar başka bir kurumun takasında görünecektir 2 gün sonra ya da oradan satılanlar da ne olacaktır? Virmanla kapatılacaktır. Bundan olur. Evet, bir diğer sorusu da işte balina mı diye sormuş. Yani büyük yatırımcı mı, küçük yatırımcı mı, bunu nereden anlayacağız? Şimdi aracı kurum dağılımında ya da derinlik ekranında hani bunları doğrudan anlayamayız. Onu söyleyeyim. Ama bunu hissederiz, sezeriz. Bu da tabii nasıl oluyor? Bir anlamda o artık takip ede ede artık sezmeye başlıyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki aracı kurum dağılımı ekranında ya da takas ekranında, takas analizi ekranında eğer örneğin satıcılar kurumlar arasında dağılmışken alıcılar belirli kurumlarda yoğunlaşmışsa burada alıcıların hani büyük yatırımcı olduğuna dair bir işaret olarak hani yorumlanabilir. Yani mutlak mıdır? Değildir. Ama yorumlanabilir. Bir diğer şey anlamaya bizi götürecek şey nedir? Şunu söyleyebiliriz. Şimdi belirli hisse senetlerini siz takas analizinde ya da aracı kurum dağılımında takip ediyorsanız eğer, orada belli bir tecrübeye ulaştıktan sonra oraya ne olacak? Onun genel görünümüne ait bir kafanızda şablon oluşacak. Dolayısıyla o genel görünümde bariz değişiklikler olduğunda, örneğin artışlar, azalışlar olduğunda, örneğin işte X kurumun ortalama bir neyi vardır? İşte alış hacmi vardır. Bunun çok üzerine çıktığında siz ne yapacaksınız? Orada büyük yatırımcının piyasaya girmiş olabileceğinden şüpheleneceksiniz. Yine yabancı yatırımcı genellikle büyük yatırımcıdır diyebilirim Türkiye piyasalarında. Yani bu genel olarak söylüyorum. Bunu nereden çıkarıyorum? Çünkü yabancı yatırımcı Türkiye'de baktığınız zaman sayıca azdır ama borsa hakimiyeti bakımından oranca fazladırlar. Yani az sayıda yatırımcı çok daha yüksek bir ortalama portföy büyüklüğüne sahip olduğundan dolayı borsada ciddi bir paya sahiptir ve bu yüzden de zaten yabancı takasları dikkatle takip edilir.
Fakat şunu da söylemek gerekiyor. Şimdi bir yatırımcı bazen, büyük bir yatırımcı bazen alışlarını ya da satışlarını farklı aracı kurumlar üzerinden yapabilir. Yani dağıtabilir. Bunu da bazen dediğim gibi tespit etmesi zor olabilir. Takas ekranı, takas analizi ekranına baktığımız zaman ve belirli bir vade aralığında baktığımız zaman bu toplanmaları ve dağılmaları daha iyi belki gözlemleyebiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Örneğin X aracı kurum dağılımında işte şu kadar alışı görünüyor nette veya satışı görünüyor. Bunu kim yapmış, kaç kişi yapmış bilmiyoruz. Yine benzer şekilde derinlik ekranına baktığımız zaman. Şimdi diyelim ki 10 TL'de 10.000 lot alış bekliyor. Şimdi bu 10.000 lot alış kaç kişiden gelen alışların toplamı, bunu da bilmiyoruz. Ama ne vardır? Derinlik ekranında da biliyorsunuz bir de kademe analizi dediğimiz bir şey var. Şimdi derinlik ekranının genelde bu altında yer alır. Kademe analizi dediğimiz farklı bir ekran türüdür. O nedir? Gerçekleşen emirleri orada görürüz. Orada şimdi büyük örneğin satışlar aktif alışla eşleşmişse yine bu da büyük bir yatırımcı olabileceğini gösterir bize. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Yani her hissede örneğin büyük alış, küçük alış aynı büyüklüğe tekabül etmeyebilir. Bu yüzden dediğim gibi derinlik ekranı, takas analizi, aracı kurum dağılımı ekranları biraz da böyle inceleye inceleye, takip ede ede sezgilerimizle yorumlayabileceğimiz bir analiz yöntemidir. Biraz zaman gerekiyor diyebilirim bunun için. Evren Bey, öncelikle bu değerli video için teşekkür ederim. Size bir sorum olacaktı varantlarla ilgili olarak. 12.80 lira kullanım fiyatlı Türk Hava Yolları alım varantı aldım. Vadesi sonunda örneğin hisse kullanım fiyatından yukarıda ise uzlaşı hesaplanırken çarpan ilk aldığımızdaki değerden mi hesaplanır yoksa son işlem günündeki değerden mi? Tek takıldığım nokta burası, yardımcı olursanız sevinirim demiş. Şimdi varantlarda çarpan ve kullanım fiyatı normal koşullarda değişmez zaten. Hangi koşullarda değişebilir? Bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı gibi durumlarda değişir. Neden değişiyor? Yeni duruma varantın uyarlanabilmesi ve varantı daha önceden almış olanların bu bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı dolayısıyla hisse fiyatındaki değişimden etkilenmemeleri için bu durumda ne oluyor? Varantın çarpanı ve kullanım fiyatı üzerinden bir ayarlama yapılıyor varantın fiyatı etkilenmemesi için. Böyle bir durumda uzlaşı hesaplamasında elbette son değer, yani sonraki değer esas alınacaktır.
Videolarınızı izliyorum. Emeğinize sağlık. Bir sorum olacak. Satım varantı aldım. Vadesi azalıyor. Dayanak varlık ise hiç düşmüyor ve yükselmiyor. Sabit yani. Satım varantı yükselir mi, düşer mi vade günü azaldıkça? İster alım varantı olsun, ister satım varantı olsun. Varantların değeri ne dedik? Bir içsel değer artı zaman değerinden oluşur. İçsel değer varantın karı kadardır. Peki kar yoksa içsel değer kaçtır? Sıfırdır. Aynı şekilde başa baş varantlarda da içsel değer sıfırdır. Ama başa baş varantlar en yüksek zaman değerine sahip varantlardır. Neden? Çünkü başa baş bir varant hem kar etme hem de zarar etme potansiyeline hemen hemen eşit derecede sahiptir. Fakat aşırı zararda bir varant her ne kadar zaman içerisinde kâra geçme olasılığı olsa bile aşırı zarardaysa bu kâra geçme olasılığı nedir? Başa baş bir varanta göre ya da daha az zararda bir varanta göre çok daha düşüktür. Kârda, aşırı kârda bir varantın da zaman değeri düşüktür. Bunun sebebi ne? Çünkü bunun da artık kârda bitme olasılığı çok çok yüksek olduğundan dolayı ne olacaktır? Zaman değeri görece olarak azalacaktır. Daha çok burada içsel değer ön plana çıkacaktır. Ama teorik olarak yani zaman değeri hemen hemen bütün varantlarda vardır. Ancak bir durum hariç diyebiliriz. Biliyorsunuz borsada hisse senedi piyasalarında ne var? Bir marj var, yani günlük oynama sınırı var. Dolayısıyla bazen bir varant işte aşırı zarara geçmiştir ve baktığınız zaman bir hesaplama yaparsınız ki her gün tavan tavan gitse ya da her gün taban taban gitse bile kâra geçemiyordur. Ha, burada artık zaman değeri de sıfır olmuş olur ama marj olmayan piyasaları düşünelim. Örneğin dolar TL piyasasında marj var mı? Yok. Serbest bir piyasa. Dolayısıyla bu piyasada ne olacaktır? Yani bir dolar TL varant sözleşmesi için zaman değeri her zaman teorik olarak az da olsa vade kaldıkça olacaktır. Ama bu bazen sıfıra o kadar yaklaşır ki aşırı zararda varantlarda. Dolayısıyla burada piyasa yapıcı da bu varanta alış kotasyonu olarak sıfır değer girebilir. 0 lira. Sebep ne? Çünkü varantlarda ne dedik? En küçük fiyat adımı 1 kuruştur. Dolayısıyla teoride her ne kadar bir kuruşun altında da olsa bir değeri olsa bile sıfıra çok yakın olduğu için pratikte hiçbir değer ifade etmiyor anlamına gelir. Zaman değeri dolayısıyla neden kaynaklanıyor? Zamandan kaynaklanıyor. Zaman ne kadar çoksa vadeye kalan zaman, varantın zaman değeri de o kadar yüksektir. Her varant için bu geçerli. Dolayısıyla vadeye kalan süre azaldıkça varantın zaman değeri eksilir. Diğer koşullar sabitken dayanak varlık fiyatı değişmiyorsa eğer ne olacak? İçsel değer sabit kalacağından dolayı varantın zaman değerinde düşüş meydana gelecek. Varantta içsel değer artı zaman değeri olduğu için varantın toplam değerinde biz bir azalış göreceğiz. Yani Hiçbir şey değişmediği takdirde varant karda da olsa, zararda da olsa, başa baş da olsa vadeye kalan gün azaldıkça, vadeye kalan gün sayısı azaldıkça varantın teorik değeri de düşer. Bir arkadaşımız şeyi sormuş, varant piyasasında bir alt limit var mı diye sormuş. Hayır, varant piyasasında böyle bir limit yok. Esasında hiçbir piyasada hemen hemen yok. Bir tek Forex piyasasında var şu anda. İşte 50.000 TL'lik bir limit var. Bildiğim kadarıyla değişmediyse. Onun dışında vadeli piyasalarda işte sözleşmelerde teminat var biliyorsunuz. Ama bir limit olarak yok, yani bir limit yok. Hisse senedi piyasasında da yok biliyorsunuz limit. Evet, bir arkadaşımız yatırım fonlarında arz ve talebin hisse senedi piyasalarında olduğu gibi yatırım fonu fiyatlamasına etki edip etmediğini sormuş. Yatırım fonlarında alım satım fiyatı net aktif değer üzerinden hesaplanır. Net aktif değer nedir? Yatırım fonunun içerisinde yer alan yatırım araçlarının piyasa değeri üzerinden hesaplanan bir değer. Ve bu toplam değere ne yapıyoruz biz yatırım fonlarında? Yatırım fonunun borçlarını düşüyoruz. Alacaklarını ekliyoruz bu değere ve biz işte o net aktif değer dediğim değere ulaşıyoruz. Ve alım satımlar da bu fiyat üzerinden yapılıyor ve ileri fiyatlama yöntemiyle yapılıyor. Dolayısıyla arz talebe göre bir fiyat değişimi olmuyor. Çünkü zaten nedir? Yatırım fonunda şu fiyattan diye teklif gönderemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? O mevcut fiyattan, o anki yani görünen fiyattan alıyorsunuz ya da satıyorsunuz. Ama aslında o fiyatta nedir? Aslında bir gösterge. Sizin emri gönderdiğinizde o fiyattan gerçekleşmiyor. İleri bir fiyattan gerçekleşiyor. Dolayısıyla siz alım ya da satım emri gönderdiğinizde işte o görünen fiyat bir anlamda gösterge niteliği oluyor ama aslında nedir? İleride oluşacak fiyattan siz alacaksınız, satacaksınız. Yani ileride hesaplanacak olan net aktif değer üzerinden alım ya da satım yapacaksınız ve bu da arz taleple ilişkili bir değer değil. Fakat borsa yatırım fonlarını bunun dışında tutabiliriz. Borsa yatırım fonlarında da net aktif değer hesaplanır ama bu referans olarak ilan edilir sürekli. Ve piyasa yapıcısı varsa borsa yatırım fonunda bu referans değeri de esas alır. Ama borsa yatırım fonlarında arz ve talep de tıpkı hisse senetlerinde olduğu gibi fiyata etki etme potansiyeline az ya da çok sahiptir. Son soruyla videomuzu tamamlayalım. Varantlarda bu vade tarihi, kullanım fiyatı bunları nereden görebiliriz diye bir soru gelmiş. Buna benzer sorular birkaç defa geldi sanıyorum. Şimdi data sağlayıcılar var. Ideal, Forex veya Matrix gibi bunları kullanabilirsiniz. Veya ücretsiz işte Investing gibi siteler var. Bu sitelerden de bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Kamuyu aydınlatma platformunda varantların ihraçnameleri vardır. Oralarda hep bu bilgiler yer alır. Ve son olarak yine pratik bir şey söyleyeyim size. Şimdi Türkiye'de zaten iki tane şu anda varant ihraç eden kurum var. Nedir bunlar? Ak Yatırım ve İş Yatırım. Bunlar biliyorsunuz İş Bankası ve Ak Bankası'nın bağlı ortaklığı ve bunların internet siteleri var. Bu sitelerde de bütün varantlarla ilgili bu bilgilere yer alıyor. Zaten bu bilgilere varantı almadan önce bakmanın daha çok anlamı var. Varantı almadan önce, yani bir varant almayı planlıyorsanız önce o bilgilere, yani dayanak vade tarihi, kullanım fiyatı gibi bilgilere oradan bakmanız önem arz ediyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa sormaya devam edin. Onlar için de ileriki zamanda yeni bir video çekeriz diye umuyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.